Hadi başıboş barakanın gülleri. E-spor dünya şampiyonu Maxiel. Bak bakanı son geceler.
Oo Maxiel.
Oyunların Fatih'in demeye gerek yok. Sorti TV dünyalar güzeli. Hadi atlıyoruz abi. Birazdan öldük.
Teşekkürler hayatım. Çok incesin, çok tatlısın.
2 saniyeye ölüyorum.
Abi çok kişi atladı oraya ya.
Evet niye öyle? Ghost
Beklemiyordum.
Ben kuleye atladım lan, çok akıllıyım.
olabilir mi? Ulan gene yayını kapatıp Unreal olacağız.
Vallahi beklemiyordum bu kadar.
Hocam bunun kapısı yok mu bu evin?
Kerem bana gelebiliyor musun 3 kişiler?
ARM var ama geliyorum.
Oha buradan iki sandık çıkıyor. Beyler izle şimdi.
Bir det bir det Kerem yardım.
Nice bro, nice bro.
Geliyorum. Geliyorum.
Şey pompalısı var. Nice.
Geliyorum.
Bekle bitireyim şunun pompalısını alayım.
Diğerini de vur.
Ana evde adam var bu arada. Hadi çocukların yanına gidelim. Geliyorum.
Şunu da vursana.
Yayında cidden çok ghost geliyor.
Info vermez.
Geçen yayını kapattık, hemen şampiyon olduk. Rahat rahat oynadık ya. Bas. Bir de bu mazide ghostlamak
Mermi atsana bana.
Adam mı geldi oğlum buraya?
çok havalı.
Ulan ne işin var oğlum
Ne atayım?
Mermi.
kulede?
Ne mermisi? AR mermim var.
Nasıl kulede?
Aynen.
Ya
Aha.
Bu kadar var.
senin kulede ne işin var? Allah'ını seversen ya.
Hayatım loot yapıyor adam. Loot var orada ya. Tam temelde kal.
İndirmeyiz ki onu. İndirmeyiz.
Ya troll ya, şey bu ya, ghost ya.
İndiremeyiz hayatım.
Kıralım abi şuradan.
Dans mı etti? Atlas ismi ha.
Nasıl?
Senin kulede ne işin var ya? Vallahi sileceğim Fortnite he.
Rahat ol hayatım. O da onu istiyor hayatım. O da bunları demeni istiyor.
Başkası geldi, başkası geldi aşağıda.
Gelsin lan sabaha kadar.
Vurabiliyorsunuz mu?
Öldü. Yok artık öyle biri.
Evet.
Vur şu veledi ya.
Son vuruş atsana ona kanks. Bana kim dalıyor?
Abi tepedeki nerede ya?
Uzaktan.
İnemez bu arada, hala tepede o. Bir canı var onun, beyaz.
Hayatım izle şimdi.
En tepesine çıkmıştır. Kerem dikkat et. Altını kırsanıza lan.
Kırıyoruz kırıyoruz.
Kırıyoruz işte. 5 saatte kırılmıyor ki.
Kafasına dans edin lan.
Ölüyorum.
Bomba atıyor ya. Düşecek şimdi abla.
Kırdım.
İzle hayatım. Oradaysa öldü. Öldü.
Enayi ya.
<laughs> Dans edin, dans edin.
He, adam geldi adam.
Geldi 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 geldi.
Enayinin. <laughs>
Nerede adam?
Buradan aldım ayak izini.
Nasıl buradan aldın? Tamam gidelim.
Tepede mi lan o?
Kimse gözükmüyor burada.
Ayak izi çıktı valla.
Kankam öldürelim mi? No problem he. Yok yok bana şuradan şey... Adam lan o. Değil. Bu arada fightlıyorlar fightlıyorlar.
Baga mı girdi acaba?
Bence gelin abi. Soldan açal, soldan açal. Burada bir yerde adam. Adam! Headshot! Değil.
Helal.
Artık öldü. Flick shot. Öldü abi.
Klasik varsa alırım ya.
Yok canım. Dur lan benim klasiği kim çaldı?
3 kişi var üstünde.
Benim klasiği birisi çaldı.
Abi 4 kişi var üstte.
<laughs>
Tamam.
Üstte 4 kişi var abi.
Tamam. Dur. Maxo sendeyiz.
Ne yapacağız lan?
Nasıl 4 kişi var? Emin misin?
Çık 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 buradan çık.
Arkada var abi. Arkamızda var.
Aa, bu o işte demiştim ben.
Kaçtım ben.
Şu yukarıda.
Kaçayım mı?
Kaçabiliyorsan kaç abi.
Bence kaçın hocam. Dal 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 dal.
3 kişi var çünkü. Ayak izi var.
Dal dal dal. Allahu Allah. Dön abi sola.
Bende 25 mat var lan.
Oğlum mat kasın, mat kasın.
Ben de aynı.
Ablanı kaldırır şimdi, rahat ol. Gel.
Şurada vallahi var ya. Deveye hendek atlatıyoruz ya. Son vuruş atmayın ağaçlara. Ana binada aslında biz bunları öldürürüz ha. Bence hocam ne yapalım biliyor musun? Ağlayan ağaçlığa gidelim, ablanızı kaldıralım.
Burada kaldırak yer var.
Adam direkt basacak buraya bombalarla.
Vururuz bu arada, temiz burası.
E tamam hadi yürü o zaman. Oğlum 4 adam var geldiniz dediniz.
Yıldımız yok ama. 4 kişi bende ayak izi gözüktü abi. Hatta görüyorum bir kişiyi.
E vurayım abi. Nerede göster bana.
Şurada bak.
Tamam dur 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 dur.
30.
30.
Abla kalkıyorsun.
Helal abi.
Sen kaldır kaldır.
Oyuna bak abla. Adam geldi bana.
Geldim.
Nasıl? Geldim yanındayım.
Geliyoruz.
Ayak izi alıyorum yakından.
Geriye doğru kaçalım
Ölüyorum
Evet usta
isterseniz abla.
ya.
ölebilirsin. Kaçma kaçma vuralım, ablanı öldürecekler.
Tamam abla.
Çok usta attım. Öldü.
Gel, öldü öldü öldü.
Nice. Gir bak acımasana şuna.
Şurada bir kişi daha var.
Şunları acımasana.
Üste üste.
17.
Nereden öldün?
30.
Bir det, bir det.
117 bir can. Bir can Yusuf.
Bir can.
Tek mi tek mi?
Evet.
Evet.
Arkadan ona daldılar. Dur dur arkadan adam geldi. Başkası öldürdü onu. Sen beni kaldır.
Nasıl başkası öldürdü?
Vallahi geliyor. Başka takım geldi.
Üste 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 Snoop Dogg geldi üste. Şey, zıplıyor. Ben size info vereceğim size.
Tamam Yusuf.
Sıçtık hayatım. Biliyorsun değil mi?
Matınız çok var. Şu an benim kartın orada Yusuf.
Snoop Dogg loot'unu alıyor aynen.
Bir kişi, bir ayak izi var şu anda.
Birse vuralım. Birse geldim.
Dilara ablayı tutsana abi.
Abi isterseniz Dilara ablayı kaldırın.
Aynen iki kişi birden gel.
Yukarıya dikkat et abi.
Son bandajı basacağım, gireceğim adama.
Bu arada adam... Tamam. Bandaj bas girelim.
Ya
Ben
Gitmedi hala o.
vallahi var ya ayar oldum
senleyim, ben senleyim, yürü.
Yukarıda
ya.
O adam burada şakıldı.
olabilir. Yukarıda dikkat edin.
Double pump yapayım ona ben. Burada.
Bu çalışıyor mu? Çalışmıyor.
Bak bir kişi bir tamam. Son vuruşa geliyor. Dikkat et. <clears throat> Burada son vuruş attı. Atacak. Atıyor. Helal.
Helal.
Kaldır şimdi. Ne getirdi lan o? Aferin al sana skarı.
Karı çalayım da.
Çal çal sıkıntı yok.
<laughs> Bir tane daha vardı orada, aldın mı abi sen onu?
Evet, bir şeyleri kırıyor adam.
Aldım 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 mor. Nasıl? Nerede?
Biri daha var galiba. Ağaç mı kırıyor?
Maxo'yu kaldıralım.
Nasıl kırıyor abla, ben vurdum.
Seri Maxo'yu kaldırmamız lazım. Maxo'ya salın şu itemleri alsın o. Yürü abi.
Burada güzel silahlar var ya, mavi falan.
Abi yürü yürü.
Ben alıyorum onu.
Baga girdim olsun.
Aldın mı?
Geldim.
Almışız. Niye böyle aksiyonlu geçiyor ya?
Dikkat et abi, içeri gir şey yap.
Gel gel. Hayatım şampiyon hele bu. Sen şu an Supreme'lerle oynuyorsun diyorum. Abicim sen şu loot'u al artık gidelim mi belalı yerden?
Olur abi.
Ağlayan ağaçlığa gidiyorum ben.
Aa bug'a soktum lan.
Ne oluyor? Neyi?
Biliyorum buradan herkese.
Nasıl yani? Volek gibi mi?
Vallahi. Evet.
O ne demek lan?
Ağlayan aç bana.
<chuckles>
Hayatım sana şey açacağım. Gel benimle.
Ne?
Abi bak sıkabiliyorum her yere şu an.
Allah Allah. Bakma o ne o?
Bak ben Dilara ablaya sıkıyorum şu an.
Volek gibi mi oldu oyun sende?
Evet. Yo bir yer var. Orada durunca oluyor.
Tamam.
Hı.
Yusuf mermi atar mısın?
Gel atayım.
Gel gel. Hadi gidelim abi, mermimiz çok az ya.
Sniper oynamıyorsan aldım seni.
Hocam ağlayan aşık alınmamış, hayırlı uğurlu olsun. Öyle gözüküyor gibi.
Drop açmamız lazım.
Drop lazım. Build lazım. Oo. Neyse alan çok uzak değil. Gel abi. Gel gel gel. Labirente girdim. Adam var labirente, gel gel gel, vurduk solo. Solo gibi gözüküyor.
Abi gerideyiz bayağı.
Hocam koşun ne olur. Adam mı kaldıracak?
Şurada.
Kaçıyor.
Bu AWP
Sola doğru.
Oynayalım bir kişi abi.
bazen tutuyor, bazen tutmuyor.
Gidiyor.
Solo.
Burada otobüs yok bu arada, kovalayın.
Ağacın
Var var.
şurada.
Kimdi o lan? Ha siz.
Biz abi şurada. Cam basıyor. Ağaç arkası. Big bastı büyük ihtimalle.
Ağacı mı kırmaya çalışıyor?
Ya, sağ olun arkadaşlar. Şu ağacı bir kırmadınız be.
Sniper tutmuştum kırarsınız diye.
Kimse yok ki.
Şurada.
Öldü.
Helal.
Tamam. Bu arkadaşlar nerede? Bu tek kişi mi girdi ya?
Arkadaşlarına
Arkadaşlar AR
Değil mi?
doğru koşuyordu büyük ihtimalle.
mermisi yok değil mi? Hiç. Sıfır benim. Hayatım var mı AR mermi?
Abi biraz atabilirim.
Ben
10
Ben de
30 tane.
pistolle
attım.
tane at yeter. 10 tane at yeter.
oynuyorum.
30 tane attım abi araya.
Tamam.
Almadın mı abi, arkana da attım.
Tamam. Bu adam öldü.
Aa, adam loot. <chuckles>
Aldım vallahi loot. <chuckles>
Medkit'i alırım ya.
Anlan döneyim.
Sniper'ımı atsana.
Aa 3 tane çıktı lan. Bunu zon şeyine mi oynasak acaba?
Dilara abla sniper abisi.
Ver bana ver. Ha? Neyi vereyim?
Sen mi oyna?
Ha dur veriyor.
Buyur buyur.
Yok yok al.
Yo, oyna sen oyna.
Yok oğlum onu demedim ben.
Beyler alana gidelim.
<chuckles>
Tamam.
<laughs> Hadi alana
Tamam. <chuckles>
Taarruz kaç çıktı o adamdan?
gelin. Bu arada biz sıkarız, taarruzları bize atın.
Bayağı var. Abi buraya 90 tane attım.
Tamam verirsiniz
Buraya da bir
Bak şurada da var
bana.
90 tane attım.
30 tane. 30 tane var şurada.
Verirsiniz bana. Alın siz, dönemem oraya şimdi.
Tamam.
Kerem şunu alsana.
Mat bölgesine gidiyorum ben, gelin. Bu adamın arkadaşları nerede acaba? Niye böyle girmiş lan bu?
Domates de onun arkadaş.
Matınız yoksa az bir şey atabilirim. 900 odun kasmış adam bizim için.
Yok gerek yok bana.
Alırım bir 300 tane.
Gel.
Bence onu farma yolladılar ha oduna.
Az bir şey daha atayım ya. Az attım sana.
Gidiyorum metal bölgesine doğru.
Yeter ya bu kadar, 400 oldu.
Bu sezon böyle arkadaşlar. Koşacaksın, yürüyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Trambolinim var bir tane.
Adam kaldırdılar.
Çok iyi.
Abla onu bana versene. Atarız bir anda.
Aynen.
Al.
Hiçbirimizin shield'ı yok abi ya. O kötü.
Evet. Gelin ha. Burası alınmamış, ben size söyleyeyim.
Sağ tarafta fight atıyorlar.
Sarı bir şey gördüm, çalıymış.
Alınmış alınmış ya. Bence takım vurmaya gidelim.
Bandajı bırakıyorum.
Alırım bandaj. Şu tarafta fight var abi.
Zırhımız yok abi. Zırh yok. Hiçbir şey yok.
280 tarafı.
Tamam.
Adam var.
Gelin. Gelin gelin. Hiç orada vakit kaybetmeyin. Hiçbir şey yok orada.
Kim sıktı o sniper'ı?
Ben.
Nasıl çıkacağım buradan ya?
Temiz burası.
Geleyim mi abla?
Tırman abla orada.
He.
Tım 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 tım. Tım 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 tım. Perakendeye gel. Perakendeyi dümdüz etmişler. Adam var. Fabrika bölgesi adam kaynıyor. Bir yere kurulup kill alalım ya.
Hı.
AWP'lerimiz var.
Evet. Arkamda adam var galiba.
Şurada adam.
Abla istersen bize
Nasıl abla?
Adam burada, adam burada.
doğru gel.
Fight çıktı. Yakınlaşıyorum.
Aşağı atladı. Bence oraya girmeyelim ya.
Girmeyeceğiz oğlum. Gel uzaktan darlayalım.
Yusuf şu tarafta da adam var.
Zon dışı fight var abi, gelin onları da alalım.
Nerede zombi fight?
Şuraya, şuraya git Yusuf. Oradan her şey gözükür.
Sağdaydı. Hala fightlıyor zon dışı. Gel gel.
Tamam yürü. Yürü tamam. Adam gördüm. Şunu vur. Öldü. Headshot.
Helal abi.
Tamam öldü. Platelo'ymuş.
Adam burada.
Adam önümüzde. Bayacağım baktan.
Kim yedi sniper'ı?
Vuramadı beni. Şeyden bakıyor.
Kerem duvarı kırsana bir anda.
Arkadaşını vurdum ben bunun. Duvarı kır, arkaladım.
De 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 öldü öldü.
%100 nice.
Arkaladım, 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 arkaladım.
Öldü öldü.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha var orada.
Oynayalım abi bunu.
Arkaladım, oyna artık. Oyna artık buraya.
Oynuyoruz.
Çalı çalı çalı.
Çalı öldü. Çalı yok artık. Çok iyi arkaladım.
Helal abi. Bir kişi kaldı şurada. Dead bu da. Hepsi öldü.
Nerede?
Nice bro. Bomba atar al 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 al, bomba atar alın.
Bomba atarı alırım. Roket mermisi attım, bomba bıraktım.
Ganimet.
Al iki tane attım.
Al iki.
Ben de iki tane attım buraya.
Abicim yürüyün, fabrikadaki adamları vuralım, yürü. Yürü yürü yürü.
Abla roket mermi var mı?
Direkt fabrikaya basıyoruz.
Yok.
Hadi çocuklar. Hadi snopçular, bu kadar mısınız? Hadi go.
İyi puan verir inşallah.
Adam var, gördün mü?
Nerede?
Şurada bir de adam var.
Fight var, fight var depolarda.
Sana odaklan.
Depolarsa gel gel. Zona odaklan. Ölmeyelim hocam. Tomb Raider'ı vur.
Kaldırıyor, adam kaldırıyor. Çalı mı lan o?
Çalı. Çalı çalı. 30.
Tek lan bu.
35.
Evet. Tek bu.
35. Ya mermim bitti gene hocam. Bir mermi versenize bana, gözünüzü seveyim Maxo.
Atıyorum buraya. Attım buraya abi.
Aldım. Yürü sen bas adama.
Kaçıyor kaçıyor. Alan dışında. Alan dışı kaçıyor.
Alan 2-2 vuruyor.
Yusuf bak sıktığım yerde.
İyi vurduk ona, canı çok az hayatım. Ölür o. Bu arada biz de alana yürüyelim yavaştan.
Hı.
Önümüzde fight var bu arada.
Trambolinim var ya. Gelin oynayalım şuna.
Aa, oyna oyna, tamam, trambolin var. Gel. Bence direkt Yusuf'a fokuslan arkadaşlar.
Det det.
That helal.
Evet.
Yanımıza gel. Şurada fight var bu arada.
Senin trambolini basayım.
Ben
Yetişemeyiz.
Bence de bas ya. Gel gel, ben yürüyemem abi.
Nasıl?
Ayaklarım ağrıyor. At abi.
Biraz yukarı çıkalım ya.
Havada vursalar öleceğiz vallahi.
Let's go boys. Solda şey var. Solda fight var.
Bir kişi var lan, bir kişi var.
Vur. Vur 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 vur. Helal.
Kaç vurdun?
At at at, ne varsa at.
30 vurdum.
Öldü. Öldürdüm.
Evet.
Ben de öldüm ya.
Dilara abla
Oo, ablanı tut, ablanı tut.
Arkam geldi. Arkamda 3 kişi var.
Nasıl arkamda 3 kişi var?
bitiriyor.
Evet.
Altını kırdım o salan.
Bak
Bitiremez.
Helal.
karşılıklı savaşıyorlar. Karşılıklı savaşıyorlar. İki kulede de adamlar var.
Hayatım geldik. Ben seni bırakmam. Sen rahat ol.
Nice. Tamam.
Roket mermisi atsanıza.
Yok.
Yok maalesef.
Ya bu ne ya?
Adamın lootuna gireceğim.
Bandaj istiyorum hayatım.
Hop.
Evet.
Al.
Değil mi oradan Kerem?
O adamda ne loot çıktı?
Şey Scar çıktı abi.
Şu eve gel. Şu eve gel. Şu eve gel.
Abi roket mermilerini at.
Şu eve gel. Please. Şu eve gelirse...
At abi.
Ne bende? Ha al.
Roket. Adam kaldırıyor
Reboot atıyor sağ tarafta.
Adam kal.
perakende de. Lan Kerem'e gitti bu sefer.
Kaynar.
<laughs>
Kaynardan kaldırıyor.
Nasıl vuracağız? Dur. Abi atıyorum.
Bana gelin, bana gelin. Ben çok free'yim. Burası çok iyi yer. Tarıyorum.
Kaldıramadı 105, 136.
Helal. Tarıyorum ben. Uzaktan.
Yom yom gibiyiz o. <chuckles>
Öldü.
Helal.
Roket
Abi
Let's go.
mermisi çıkmıştır inşallah.
bana gelin, ben buraya yer yaptım.
Lootla. Tamam geleceğim kardeşim.
Bir zondayım abi.
Loot'u çekelim.
Çıkmamış ya.
Enayi loot'u.
En tepede ben varım bu arada.
Neyse dur.
Tamam.
Ben bunu attım.
Maxo çok yukarıdasın lan. Dur. Follow edeceğim.
Adam mı bakıyor?
Ölür müyüm?
Hmm.
Ben derim ki Maxi gel. Bence buraya gel.
Abi burada hepsi, herkesi görebiliyorum ben şu an.
Bence de burası daha güzel. Buradan da görürüz ya.
Tamam sen orada kal o zaman çapraza. Bence de
Headshot snipe.
Neyse orada kal.
Birisi öldü.
helal. Son vuruş atabiliyor musun?
Hayır maalesef.
Dikkat et, önümüzde adam olabilir.
Abla bombalar sende mi?
Yok.
Kanka benimle oynuyor musun Yusuf? Önüm adam var.
Oynuyorum.
Önümde adam var.
Ama girmeyelim.
Girmeyeceğiz. Uzaktan oynayacağım, çok yakında. Çok aha.
Droplar var aslında. Droplara mı gitsek?
Adam önünde, adam önünde gördüm. Şunun içinde.
Altımda bir adam var. Size doğru geliyorum abi.
Bence sen bize gel. Hiç risk atma.
Geliyorum.
Adam gördüm. Şurayı kırabiliyor musun Maxiel?
Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Bakayım. Kırıyorum.
66, 33.
Orada adam.
Beyaz adam.
Da basalım beyazsa. Tek kişi mi adam?
Hay Allah.
Nerede
Evet,
Ben nakımı alamadım
abla?
iki kişi.
bu arada. Bitiremedim.
Şu ileride bak şurada.
Kaldırdılar büyük ihtimalle.
Nerede?
Sıktığım yerde.
Bence bekleyelim.
Bence de bekleyelim.
Ben ping atamıyorum.
Ben bekleme taraftarıyım.
Abla hemen ayarlara gir.
Ha.
Söyleyeceğim.
İletişim var ya.
Arkanızı çekin.
Evet.
Bak klavye kontrollerinde iletişim.
Arkanızı çekin.
Evet.
Orada işaret koy, ekip iletişimi basılı tut falan diyor, bir tane tuş at ona.
Şurada birisi. Şurada.
Oraya bakayım işaret.
İletişimde. Ayarlarda.
Çok adam var.
Tuş yerinde.
Drop'lara gidebiliriz isterseniz shield için.
Zon gelecek ya.
Hareket, sessiz sohbet, sonra iletişim neyse yaparız ya tamam.
Benim 9 bandajım bir medkit'im var aslında.
Aslında doğru söylüyor ha.
Ben gidiyorum.
Bunlar hem fightlar, son ikiye kalırız.
Ben de geliyorum, zırh çıkar belki.
Siz gidin ikiniz, biz buradayız.
Tamam.
Yaptın mı abla işaret olayını?
Yok yapamadım.
Ağaç yüzünden adamı vuramıyorum kanka, görüyor musun?
Yaparız ya.
Anla ki.
Ya ben bekleyeyim mi burada? Tamam.
Öldü. Headshot.
Helal.
Helal abi.
Da son vuruş atamam.
Oy.
Hayatım solda
Çıktım, mermisini
Hani
solda solda.
versene roketin.
Hadi şunu vur.
hah, 12 tane varmış attım.
Mermim yok canım, mermim.
Son vuruş.
Kerem adam.
Şey çalı basıyorum. Tamam bırak o zaman. Şey bırak, drop'u bırak.
Öldü. Son vuruş attım arkadaşlar.
Helal.
Geri gel, geri gel. Helal abi.
Adam alan dışı, vuralım onu Kerem.
Sağ tarafta bir kişi.
Hayatım bizimkilere gidelim. Hayatım bizimkilere gel.
Hı.
Gel bana doğru gel.
Geleceğim, adam hala alan dışı.
Nerede adam? Darlıyorum. Oğlum ben abiniz geldi sizi koruyacak.
Şurada birisi abi.
Rahat ol sen. Nerede o adam?
Biri şurada.
Geçti. Abi sola bassana şuna. Bas ya.
Ben basıyorum ya.
Sağda da var.
Ben giriyorum kanka ona.
Aşağı da atladı büyük ihtimalle.
Aşağıda tamam. Lovumuzda adam.
Yok yok.
Adam lovumuzda bas. Bas adam lovumuzda ya.
Burada burada burada.
10.
11. Kim onu atan?
Ben.
Zonu 5-5 vuruyor zon.
Korktum lan.
Nereye kayboldu bunlar?
Nereye gitti lan o?
Gelir gelir.
Bana sıkıyor.
Taşın orada taşın.
Tamam zondayız.
Kendi arkanızı kapatır mısınız? Adam ölecek ki.
Niye ölmüyor?
AWP'le vurayım isterseniz.
Basıyor herhalde.
Helal.
Öldü mü?
Tamam öldü. Öldü.
Öldü öldü öldü.
7.5 vuruyor.
Öldü öldü.
Salak loot vermemek için var ya.
7.5 vuruyor.
Şuraya gidelim isterseniz bak.
Ben bu arada karşı rakipten birini baydım.
Safe orası.
Bilginiz olsun, onlar 3 kişi şu an. Bence safe'e. Direkt safe'e.
Evet 3 kişi 3 takım var diyor.
Burası zon zaten herhalde.
Adam şunun içinde. Bir duo var.
Abi şu. Aa zon değilmiş orası.
ARM'si var mı? Fazla hayatım öyle durma.
Bende
Böldüm abi buraya.
Diğer takım kayıp.
500 tane var. Bende 500 tane var, gel.
4, 3, 7, 2 kişi var. Atat abi Scar var ya. O diğer ikili nerede ya?
Vallahi göremedim.
Ulan şunun içine pusuyor olmasın lan bunlar. Ben her şeyden şüphelenirim valla.
Yusuf bana gel istersen.
Zona gideceğiz ya.
9 kill yapmışım lan.
Zon onlarda yani.
Hayatım.
Helal be hayatım.
Adamlar burada.
Bir saniye.
Benim de 11 tane kilim var.
Ha.
Vay.
Gördüm gördüm Snoop Dogg.
<chuckles>
Hı.
Gelin gelin. Alana gideceğiz.
Tamam.
Şu adamlara dikkat edin.
Yavaş yavaş gidelim bu arada hocam. Bu ilk ata ata gidelim please. Aç kapıyı da öl. Aç kapıyı öl.
Hepiniz tarayın, ben roket spamlayayım oraya, tamam mı?
Tamam. Tarıyorum. 35.
35 white. White yedi.
Aa, soldan yedim.
Det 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 det.
Nasıl soldan?
Dilara ablaya gidiyorum.
Ya ne bileyim ya. Öf.
Gel abi.
Abi tarayın, taramaya devam, kaldırıyor.
Dur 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 dur, ablanı kaldırıyorsun.
35 white yedi birisi.
Öldüm. Roket atıyor
Bir şey olmaz,
Yok ölmezsin abla.
herhalde.
bir şey olmaz.
Yusuf arkana dikkat et.
Kaldırdı ya.
Arkanda.
Öyle.
Hocam arka geldi o yüzden.
Roket mermisi var mı abi sizde şu an?
Yok.
Yok. Altımız sağlam değil mi?
Bak bizim o sarılar var ya kaldıran.
Şurayı taramaya devam ediyorum.
Ben onun adamını baydım zaten.
Hı hı.
Üçler onunla... Öldü.
Helal abi.
Öldü. Şu an.
Ağaca kuruyor.
Öldüm öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm. Şurada son vuruş at şurada. Beni kaldır ya da.
Kaldırıyorum seni abi.
Tamam tamam kaldır.
Gördüm. Şurada. Helal.
Al abi.
The best. Helalsin.
Medkit attım.
Tamam.
Enayinin lootunu mu alsaydım?
20 kilimiz var bro. Hayatım darla sen full. M4'le darla.
Yok hiçbir şey benimki.
Ne istiyorsun?
Arıyorum.
Mermim yok.
Hayatım buraya gel.
Gel abla. Böldüm buraya abla.
Hayatım şunları alsana. Şunu al. Ben yakın gidiyorum. Hadi Allah'a emanet ol. Tamam hayatım. Ben cepheye gidiyorum hayatım.
<laughs>
Seni seviyorum.
Diğer ekip geldi. Altımızda altımızda diğer ekip.
Seni seviyorum. Nasıl?
Biliyorsunuz mu?
Ben giriyorum kanka.
Yakınlar valla.
Ben alayını vurmaya gidiyorum.
Ha, burada adam. Şurada bak, kaçıyor kaçıyor.
Yusuf dikkat et.
Dur kaçamaz.
Aşağı düştü. Ya ama failim ya. Adam önümde.
Ya abicim ya. Oynasanız vurduk ya. Burada adam.
Kerem Bican bu.
35 white. White iyi.
Solunuzda var. Benim solumda da var çocuklar.
Tamam tamam bırak oynar onlar. Snop önünüzde bu arada.
Yusuf bana gel ya.
Snop önünüzde. Gaza geldim hayatım.
<laughs> Ben de gazı geldim, arkandan aşağı atladım.
30 dead bu.
Helal. Maxo vurdu birine. Hayatım çocuklara güvendiğim için girdim.
<chuckles>
Aa orada lan. Yusuf.
Kerem ben atlayacağım.
Önünde önünde öleceksin. Yusuf dikkat et.
Emin misin?
Bence atlama.
En altta adam. Adam en altta.
Sattım.
Bir tane de benim burada var.
Bu arada sarı kepliler aşırı ezik. Snop bir tık iyi oynuyor. Bir tık o da. Bitti. Bitti.
Benim burada var. Benim burada var.
Kerem Bican adam, trap bizim değil.
Kerem canı bir bu arada.
Beni kaldırır mısınız ha?
Dikkat et.
Alın hayatım hayatım. Ben çocuklara güvendiğim için girdim.
Sürünüyorum şu an.
Maxo hadi oğlum en iyi oynayışını yap. Abini gururlandır. Helal Yusuf. Hadi Kerem.
Ha, roket mermisi çıktı.
Burada biri. Lan roket mermisi bakıyordum tam da.
Ölürsek var ya vicdan azabından gece uyuyamam.
Önünüz altta altta lan adam altta. İkisi de altta.
Snop var altında. Aynen.
Yusuf geldim oğlum. Oğlum lan.
Bombalarım var Maxo.
35 white.
Evet biri.
Helal.
Helal. White diyor da.
Yapıştır. Oğlum ölmeyin lan. Vicdan azabından giderim ha. Gaza geldim. Helal be.
Helal.
Helal.
Ben onlara güveniyorum arkadaşlar. 10 kill yaptım lan. Bırak da atlayalım o kadar. Nice beyler. Arkadaşlar bu nasıl maçtı? Aşırı sardı. Kaç puan ver? Hocam 8 puan verirse ben alt F'te çekip her şeyi kapatıp gidiyorum.
Abi bak toplam
Harbi söylüyorum bak.
20'den fazla killimiz var şu an bakayım.
Önümüzdeki 10 yıl bulaşıkları ben yıkarım. Kaç verdi?
Bu ne abi ya?
12 verdi abi bana.
23 kill yapmışız bir daha.
<chuckles> Hayatım resmen beni boostluyorsunuz ha.
Olsun kanka, ranked oynuyoruz. Puanı boş ver oğlum.
Bana 43 verdi.
Demek ki kanka şöyle bir olay var.
<laughs>
8 maç birinci olursak Unreal'ız hocam. Olsun, güzel güzel. Bu arada maç sarmadı mı?
<laughs> Sardı vallahi abi.
Sardı diyenler beğeni kalp.
Güzeldi.
Ne atarsanız atın abi. Çok güzel bir maçtı. Burada AWP vuruşlarım efsaneydi abiciğim. Helal. Vallahi süper. Süper. Şampiyon elo, mükemmel otti. Şöyle şu çiçeği de ablanıza armağan edeyim bir dakika. Nerede lan bu? Aa, evde unuttum galiba. Heh. Buyurun. Sağ olun, sağlıcakla kalın.
<chuckles>